Merhaba arkadaşlar, burası benim evim. Görüyorsanız yağmacılar girmiş, evimi talan etmişler. Para edecek şeyler almış çıkmışlar. Görüyorsanız buyurun. Burada buzdolabım vardı, çamaşır makinem vardı. Bak buzdolabını bu ne? Bulaşık makinesini bırakmışlar. Burada çocuklarımın tabletleri vardı, bilgisayarlar vardı. Her şeyimi talan etmiş, bırakmışlar. Görüyorsanız. Yani ben şimdi ne yapacağım? Siz bana akıl verin. Neyim var, neyim yok, her şeyim gitti. Param vardı, paramı da almışlar. Görüyorsanız televizyonumu götürmüşler. İşe yarayacak şeyleri almışlar. Çocuklar tabletler vardı. Onu da götürmüşler. Ben evime zor bela girdim. Eşyalarıma bakayım diye. Hiçbir şey bırakmamışlar. Kızımın elbisesi vardı. Onu alayım diye şey yapmıştım. Oyuncaklar, kuşu vardı. Kuşu bırakmışlar Allah'tan. O kadar insaflı bir insanlarmış bunlar. Evimin son hali bu. Arkadaşlar görüyorsanız bakın. Ben bile korkarak girdim bu eve. Ya bunu yapan şerefsizler hiç mi canlarına korkup da girmiyorlar? Anlamıyorum yani. Herkes Allah yardımcısı olsun herkesin. Evimin haline bakın. Görüyorsanız evim komple gitti. Ben şimdi çadırda yaşıyorum. Soğuğun içinde. Herkese Allah yardım etsin. Bu kadar yani. Bakın. Buyurun. Gitmiş yani. Evim komple gitmiş. Her şeyimi almışlar.